Fantezini anlat bakalım.
İnsanların göğüslerinin olmamasını istiyorum. Böyle herkesin memesini kesmek istiyorum.
Nasıl yani? Kızların da mı?
Evet evet.
Mesela bende de tam tersi var.
Her şeyin küçüğüne fazla takıntılıyım.
Sen şu an var ya, önce çok karizma imaj çizmiştin bu kızı ayarlayabildiğin için. Bu kızı ayarlamanın şartlarını öğrendikten sonra şu an minnoş gibi görünüyorsun. Sevginin genetiğiyle oynasaydın neyi değiştirmek isterdin?
Anasını.
Sen ne iş yapıyorsun Hüseyin?
Ben şu an okuyorum.
Burs yüzde yetmiş beş.
Tahmin et bakalım. Yaklaşmadın ya, çok uzaksın. <laughs> Yüzde yirmi beş.
Az diyecektim. Öyle iddialı tonladı ki. Tahmin et bakalım. Yüzde üç yüz falan diyecek zannettim. Okul bana para veriyor. Git buradan.
Benim kızım yeni doğduğu zaman telsiz almıştık. Telsizin ses verici aleti bizim odada, ses alıcı aleti <laughs> benim yanımdaydı.
Oo.
<laughs> Odada kızımı uyuttum, balkona çıktım. Eşim geldi, odaya geçtik ve telsizin ses verici cihazını balkonda unuttuğumu fark ettim.
Kayıtlar var mı?